Saç mezoterapisi yapacağız hastamıza. Ee, saçlarda e, yaşla birlikte hormonların da etkisiyle seyrelmeler olabiliyor. Özellikle hanımlarda bunu çok sık görmekteyiz. Tepede belli bir seyrelme ve açılma var. Ee, saç mezoterapisi uygulayacağız bugün hastamıza. Deriye çok küçük enjeksiyonlar yapıyoruz. Saça faydalı peptit, amino asit, mineraller e, deri altına, saç deri altına küçük küçük enjeksiyonlarla veriliyor. Bu şekilde verdiğimiz bu faydalı maddeleri kıl köklerimiz kullanarak vellus dediğimiz telojen safhadaki zayıf kıl kökleri canlanmaya başlıyor. Anajen safhaya geçip sağlıklı saç haline geliyor.